Bu toplantımıza hoş geldiniz. Bugün aramızda İçişleri Bakanımız var. Başbakan yeni Cumhurbaşkanı oldu. Her daim arkasında oldu. Gaziantep AK Parti'mizin kalesi. AK Parti'mizin sevdalısı bu ekip.
yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği bize göstermiştir ki küresel sistem iflas etmiştir. Etrafımızdaki coğrafyada bugün ateş çemberi var. Avrupa istikametini kaybetmiş. Bunu ben söylemiyorum. Kendi istikametini kaybetmiş. Balkanları yine karıştırmaya çalışıyorlar. Karadeniz'de olanları, olabilecekleri hep beraber görüyoruz. Afganistan'da yaşanan, yani bir uçağın altına ka- asılarak kaçmaya çalışan bir umudun nasıl tükendiğini, aynı zamanda uçağın sahibi olan ülkenin nasıl tükendiğini ve insanların umutları nasıl sömürdüğünü, bir işgalin hakikaten nasıl bir dramatik sonuçla sonlandığını hep beraber yaşadık. Bunlar kolay tecrübeler değil. Dünyanın karşı karşıya kaldığı dört temel sorun var şu anda. Birincisi pandemi, salgın. Size şunu sormak isterim. İki yılı aşkın pa- pandemiyle karşı karşıyayız. Dünyanın küresel güçleri, küresel ülkeler bu pandemi sorunu konusunda diğer ülkelere ne tavsiye ettiler? Ne çözüm önerdiler? Daha yüksek üniversiteleri var. Altyapıları daha güçlü. Çatı kuruluşları var. Birleşmiş Milletler'den tutun Dünya Bankası'na kadar, Dünya Sağlık Örgütü'ne kadar. Ne önerdiler? Aşı yaptılar, kendilerinde sakladılar. Üçüncü dünya ülkelerine, fukara ülkelere size de yardım edelim dediler mi? Maske ürettiler. Aylarca kendi insanlarına maske yetiştirmek için havalimanlarında birbirinin depoladıkları maskeleri gasp ettiler. Ne önerdiler? Türkiye'ye ne önerdiler? Afrika'ya ne önerdiler?
yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği bize göstermiştir ki küresel sistem iflas etmiştir. Açık ve net. Bu hevese kapılanlar ve bu hevesin altında olanlar bilesiniz ki bu iflasın farkında değildirler ve zavallıdırlar. Bunu bizim içimizdekiler de, yani Türkiye'nin içerisindeki yaşayanlar ve bize bugün, bugün siyasi muhalefet üretmeye çabalayanlar da dahildirler. Gafildirler ve zavallıdırlar. Dünyayı okuyamıyorlar. İki, ikinci problem karşı karşıya kaldığımız göç sorunudur. Gaziantep bunu en yakından yaşayan vilayetlerimizden birisidir. Ama dünya da yaşıyor. Daha yeni başladı bu. Sadece vekalet savaşlarıyla, yani Irak'ta yaptırdıkları, Suriye'de yaptırdıkları, dünyanın başka yerlerinde yaptırdıkları vekalet savaşlarıyla değil, aynı zamanda yoksullukla adalete, eğitime, sağlığa, suya, gıdaya erişime yoksullukla karşı karşıya kalanların göçü de önemli bir problem olarak dünyada daha yeni başlamıştır. Gördüğünüz Avrupa'da İngiltere ile Fransa arasında en ufak bir meseledeki bizim yaşadıklarımızın yüz parçada bir parçasını yaşamadan neredeyse kendi aralarında büyük bir gerilimle bizim de beklemediğimiz olaylar çıkaracaklar. Peki ne yaptılar? Göçün kaynaklık eden ülkelerde, Suriye'de bir barışı mı tesis ettiler? Ve oradaki insanlara yardımcı mı oldular? Meseleyi Türkiye ile Yunanistan sınırı arasında, Türkiye ile İran sınırı arasında, İran'la Afganistan sınırı arasında, Türkiye ile Suriye sınırı arasında sadece bir sınır meselesi olarak gördüler. Neden bize gelmesinler diye. Bir insan meselesi olarak görmediler. İletemediler. Oysa yirminci asrın sonunda öyle demediler. Her şey çiçek böcek, sınırlar açılacak. Avrupa'da ortak para birimi, ortak anayasa, o her şey en güzel şekilde olacak. Peki ne oldu? Söylüyorum. Hollywood senaryolarının oynatıldığı film platoları var. Orayı bir film platosu olarak değerlendirdiler. Angelina Jolie'yi gönderdiler, bir fotoğraf verdiler. Milyonlarca insanın yerinden edilmesine ses çıkarmadılar.
Bir takım yardım paralarını gönderirken de, bunu da Avrupa'da bilir, Amerika'da bilir, yüzde ellisini sadece milletten topladıkları yardım paralarının yüzde ellisini kendi çalıştırdıklarına vermek, orada bir ekosistem oluşturmak için bunu yaptılar. Hala buna devam ediyorlar. Samimi değiller. Peki dünyaya bir çözüm önerdiler mi? Hayır, önermediler. Sınırlarınızı sağlam tutun dediler. Peki sınırlarımızı sağlam tuttuk. Onun ötesinde yaşayan insanlar ne olacak? Hepimiz dokuz aylığız. Hepimiz bir anneden doğduk. Keza Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı artık erkeklerle kadının evliliği değil, erkeklerle erkeklerin evlenmesi, kadınlarla kadınların evlenmesini iki bin yirmi üçün en önemli projesi olarak ortaya koymaktadır. Cinsel yönelim diyor. Kaldıracağız. Bugün de bir belediye meclis üyesi açıklamada bulundu. Bu Osmanlı'nın eski gerici işleridir dedi. Ya Rabbi ya Resulallah. Erkeklerle erkekler evlenebilir, kadınlarla da kadınlar evlenebilir dedi. Tövbe ya Rabbi estağfurullah. Bunların hepsi Avrupa'nın ve Batı'nın Doğu üzerine oynadığı, Anadolu coğrafyası üzerine oynadığı, etrafımızdaki coğrafya üzerine oynadığı becerisizliklerini, yetkinsizliklerini, kötülüklerini yıkmak istedikleri bir sürecin adıdır. Eski Türkiye zannettiler. Bir fiske vurarak düşürebiliriz dediler, teslim alabiliriz dediler. Bizim bilindik oyunlarımız var dediler. Bu bilindik oyunlarımıza bunlar en nihayetinde teslim olmak zorundadır dediler. İçeride adamlarımız var dediler. Sermayede adamlarımız var, medyada adamlarımız var, bürokraside adamlarımız var, siyasette adamlarımız var. İstediğimiz zaman Türkiye'yi karıştırabiliriz dediler ama bir şeyi fark etmediler. Bu milletin ferasetini ve bu milletin asaletini fark etmediler. Üçüncü problemi dünyanın enerji. Göreceğiz. Bütün dünyanın en temel problemlerinden birisi olarak bugün ortada durmaktadır. Avrupa enerjiyi Rusya'dan mı alayım? İran'dan mı alayım? Diğer bir taraftan mı alayım? Kime ne kadar bağımlı olayım? Kime ne kadar bağımlı olmayayım? Ne evimi, ocağımı, işimi, ticarethanemi, sanayimi ne döndürür, ne ısıtır? Bütün bunların derdindedir bugün. Ve bunu çözebilecek bir kabiliyetleri de yoktur. Dördüncüsü ise bütün dünyanın karşı karşıya kaldığı sıkıntı pandemi, aynı zamanda göç, aynı zamanda enerji ama dördüncüsü bütün bunlarla beraber ekonomidir. Nasıl olsa Türkiye'yi burnuna halka takarız.
İstediğimiz yere getiririz. Onların kazandıklarını faizlerle geri alabiliriz. Onları diz çöktürürüz. Sonra onları biraz zayıflatırız. Sonra siyasete zayıflattığımız için onlar karşı gelirler. Değiştirirler. Ne kadar değiştirirlerse bizim o kadar işimize gelir. Çünkü o kadar istikrarsızlık olur. İstediğimiz istediğimiz şekilde yapabiliriz anlayışında. Birçok vesayet, medya vesayeti vardı. Sermaye vesayeti vardı. Patron biziz, biz yönetiriz Türkiye'yi diyorlardı. Patron millet. Bu kadar açık ve net. Medya vesayeti vardı. Manşetlerle istedikleri hükümeti değiştiren, hükümetlerin liderlerine, ailelerine, beğenmedikleri insanlara her türlü çirkin iftirayı atan, itibarsızlaştırmaya çalışan bir medya vesayeti vardı. Nerede şimdi? Yerinde yerler esiyor. Şimdi bir vesayetimiz kaldı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan üzerinde titrediği, artık milliliğin ve yerliliğin en üst sınırı olabilecek ekonomik vesayeti hep beraber kaldıracağız. Bunu en iyi burada Antep'te anlatırız biz. Siz üretmeyi bilen bir şehirsiniz. Siz emeğin hakkını bilen bir şehirsiniz. Bütün bunlarla beraber de mazlumun ve mağdurun yanında olabilen bir şehirsiniz. Kazanınca şımarmayan bir şehirsiniz. Gaziliğin ve kurtuluşun verdiği asaleti sırtında bir onur nişanesi olarak, göğsünde bir onur nişanesi olarak taşıyan bir şehirsiniz. Ve çok kıymetli dava arkadaşlarım, bu ekonomik vesayeti yırtacağız. Bu ekonomik vesayeti yeneceğiz ve bu ekonomik vesayetin sahiplerine onların sisteminin dünyada işlemediğini Türkiye'den göstereceğiz. Dünyadaki başka ülkelere de model olacağız. I M F'siz yürüyemezsiniz. Yürüdük, ne oldu? İnsan hava aracı yapamazsınız. Yaptık, ne oldu? Atak helikopteri yapamazsınız. Yaptık, ne oldu? Marmaray yapamazsınız. Yaptık, ne oldu? Şehir hastaneleri yaparsanız batarsınız dediler. Onlar hastanelerde insanları öldürdüler. Biz şehir hastanelerinde evet ortaya koyduğumuz iradeyle milletimize sahip çıktık. Sadece sorumluluğumuz kendimize ait bir sorumluluk değil. Hemen yanı başımızda Irak ve Suriye'yi iki terör örgütü tarumar etti. P K K, P Y D ve D A E S. Onların ayağa kalkması lazım. Afganistan'ı ayağa kaldırmamız lazım.
Pakistan'ın büyümesini, zenginleşmesini sağlamamız lazım. Balkanların yeniden dünyaya o Balkanların asaletini yansıtmamız lazım. Bizim görevimiz sadece bu ülkedeki standardımızı yükseltmek, hürriyetimizi, özgürlüğümüzü, demokrasimizi, zenginliğimizi ayağa kaldırmak değil. Biz onlarla beraber varız. Biz onlarla beraber büyük bir milletiz. Biz bunun farkındayız. Biz Batı gibi sömürü pratiği içerisinden gelen bir anlayışın sahibi değiliz. Hiçbir zaman olmadık da. Hiçbir zaman olmadık da. Biz bu dünyayı da öteki dünyayı da bir anlayış içerisinde düşünen bir medeniyetin mensubuyuz hep beraber. Sorumluluklarımız var. Yükümlülüklerimiz var. Adam diyor ki cinsel yönelimin sahibi ben olacağım. Ya Allah'ınızı severseniz buna birisi bir şey söylesin. L G B T nedir? Nedir L G B T? Kadınla kadının, erkekle erkeğin evlenmesi. Bu kadar basit. Ne? Ne ifade edeceksin? Onu zaten Kemal Kılıçdaroğlu da söylüyor. Adamın Kadıköy Belediye Meclis Üyesi de söylüyor. Bizimki gericilik oldu, onlarınkisi ilericilik oldu. Bunu öneren kimdir biliyor musunuz? Bunu öneren Batı. Sabahtan akşama kadar Türkiye'deki bu tip derneklere para aktarıyorlar. Milyonlarca dolar para aktarıyorlar. Defalarca söyledik bunu. Diyor ki sizin aile yapınız bize uygun değil. Sizin aile yapınız sizi bir arada tutuyor. Anne, baba, nine, dede, amca, hala, dayı. Siz akşamları beraber bir evde oturuyorsunuz. Birinizin başına bir şey geldiği zaman hep beraber oluyorsunuz. Buradan ayrılacaksınız. Ferdiyetçiliğe başlayacaksınız. Oysa bizim dinimiz, bizim inancımız bize diyor ki birlikte rahmet vardır. Bunlar tesadüfi sözler mi haşa? Dertleri sadece Türkiye'de nasıl ayakta kaldığımız değildir. Bunu bilmenizi istiyorum. Gördüğüm bir tabloyu sizle paylaşmak istiyorum. Dünyada bugüne kadar sömürdükleri ülkelerin umudu haline gelen bir Türkiye'den ürküyorlar, korkuyorlar ve dayanamıyorlar Türkiye'nin bu haline. Terörle ilgili mesele. Yolumuzu aldık. Sadece ülkemizin huzurunu sağlamak değil, bir sorumluluğumuz daha var elde ettiğimiz tecrübeyle. Suriye'den Irak'a kadar etrafımızdaki bütün coğrafyayı huzur coğrafyası haline getirmek bu milletin sorumluluğudur ve Allah'ın izniyle de bunu yerine getirecektir. Hiç endişe etmeyin.